Merhaba sevgili Yengeç. Bu hafta gökyüzü sana çok önemli bir çağrıda bulunuyor. Kendini koru. Her zamanki gibi sevdiklerine karşı şefkatlisin. Kırılmasınlar, üzülmesinler, hayal kırıklığına uğramasınlar diye. Hep bir adım geri çekiliyorsun. Ama sor bakalım kendine. Ben kimin için geri çekiliyorum ve bu sırada kendimden neyi eksiltiyorum? Bu hafta odak noktan duygusal sınırlarını korumak. Çünkü herkesin duygusunu sırtlamaya çalışmak senin ruhunu ağırlaştırıyor. Sakın herkesi memnun etmeye çalışma. Zira herkes mutlu olurken sen tükeniyorsan bu denge adil değildir. Ve işte haftanın sorusu geliyor içten bir yerden. Bu ilgi gerçekten bana mı ait yoksa sadece bir beklentiyi mi yerine getiriyorum? Bu soruya vereceğin dürüst yanıt seni içsel bir aydınlanmaya götürebilir. Unutma sevgili Yengeç. Gerçek sevgi kendini yok saymak değil, hem seni hem karşındakini var edebilmektir. İlişkilerde sağlıklı olmak önce kendini ihmal etmemekle başlar.